Ülkemizin yüz yüze kaldığı en önemli güvenlik ve toplumsal sorunlardan biri olan FETÖ, Fethullahçı terör örgütü, yeni nesil terörün ilk örneği olarak 15 Temmuz hain darbe girişiminde karşımıza çıkmıştır. Kutsal değer ve referanslarla devlet ve insan hayatının her alanına sirayet eden FETÖ'nün hain militanları 15 Temmuz'da milletimize, devletimize, Türk Silahlı Kuvvetlerine ve demokrasimize karşı tarihimize görülmemiş bir ihanete ve kalleşliğe kalkmışlardır. Şanlı tarihi boyunca karşılaştığı zorlukları kederde ve kıvançta bir ve beraber olarak aşan asil milletimiz bu ihanet karşısında Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek siyasi liderliğinde 7'den 70'e bütün fertleriyle tek vücut olmuş, demokratik değerler uğruna destansı bir mücadele vermiştir. Asil milletimiz, Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma ve emniyet güçlerimizin vatansever evlatlarıyla birlikte tek yumruk, tek yürek olarak bu alçakların hain darbe girişimini akamete uğratmıştır. Milletimiz bu kahramanlığıyla egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğunu, milli iradeye kimsenin tahakküm edemeyeceğini tüm dünyaya bir kez daha göstermiştir. Halkımızın verdiği bu mücadele Türkiye ve dünya demokrasi tarihinde gerçekten önemli bir milattır. Engin feraset sahibi milletimiz 15 Temmuz'da ordusuyla arasını açmak isteyenlere itibar etmemiş, terör örgütünün hain planına engel olmuş ve ordusuna sahip çıkmıştır. Değerli katılımcılar, bu da bu konunun en önemli noktalarından, kritik noktalarından biri. Eğer herhangi bir şekilde bu teröristlerin, bu FETÖ'cülerin yaptıkları hain darbe girişiminden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri ile milletimiz arasında bir sıkıntı olsaydı bu başka bir problem getirecekti. Fakat milletimiz ferasetiyle bunun ne anlama geldiğini, kimlerin ne yaptığını, kimlerin ne yapmadığını görmüş ve buna göre davranmış ve çok kısa sürede bu konudaki adımlarını atmak suretiyle tekrar birliğimiz ve beraberliğimiz mümkün hale gelmiştir. Bu vesileyle Türkiye Cumhuriyeti'ni ve kurumlarını, milli ve manevi değerlerini canı pahasına koruyan ve mensubu olmaktan gurur duyduğumuz asil milletimize ve saygı ve şükranlarımı bir kez daha burada ifade etmek istiyorum. Bu uğurda canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle ve minnetle yad ediyor, kahraman gazilerimizi de saygıyla anıyorum. Şehit ve gazilerimizin kıymetli ailelerine de saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Birlik ve beraberliğimizin, egemenlik ve bağımsızlığımızın timsali olan kahramanlarımızın fedakarlıkları asla unutulmayacaktır. Değerli katılımcılar, Türk Silahlı Kuvvetleri kendisini zayıflatmayı ve yıpratmayı amaç edinen hain, alçak FETÖ mensuplarından temizlendikçe çok daha güçlenmekte, görev ve sorumluluklarını büyük bir başarıyla yerine getirmektedir. FETÖ ile mücadele kapsamında bugüne kadar toplam 23.364 personel, kişi daha doğrusu Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkarılmıştır, ihraç edilmiştir. Elde edilen yeni bilgi, belge ve verilerle bir bütün halinde mücadeleye devam edilmekte. Bu kararlı mücadele sonunda nereye varılırsa oraya kadar gidileceğinden de kimsenin şüphesi olmasın. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şanlı üniformasını hiçbir hainin taşımasına asla müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Bundan da herkes emin olsun.